Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim arkadaşlar canlarım. Bakın evinizin önünde azıcık bir şey, bahçe gibi bir şey yer var. Bakın buraya bir şeyler ekmeye çalışıyorsunuz. Bir tek siz varsınız. Yanınızda da iki biraz yaşları büyük büyük bayanlar. Bakın bir tanesi oturuyor, biri de size yardım ediyor arkadaşlar canlarım. Bakın kahve fincanınızı içi. Arkadaşlar bakın bir e, şeye gidiyorsunuz. Bakın uzun bir geniş alan bu. Evinizin şeysi de olabilir. Bakın biri de sırt kolunu arkasına koymuş bakın. Bir yaşı büyük dedeye benziyor bakın. Siz de şurada bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz canlarım bakın. Ya biri size yaşı büyük biri size nasihat edebilir. Şöyle yapma, böyle yap, böyle yapma, şöyle yap diyebilir arkadaşlar. Bakın koşa koşa gittiğinizi görüyorum. Bir koşturmacalı Mart ayı geçireceksiniz canlarım. Arkadaşlar şurada da elinizde çiçekle böyle aile ailenizle mi bir yere gidiyorsunuz? iki üç kişisiniz arkadaşlar. Bir doğum günü mü desem bir kutlamanız olabilir. Buraya gittiğinizde de bir sürprizle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada da F, D, R harfleri var. Arkadaşlar birilerinden haber bekliyorsunuz. Bu isminde, soy isminde bu, bu harfler olabilir. Arkadaşlar bakın zayıf, uzun boylu, kirli sakallı, böyle kabarık saçlı bir erkek çıkmış arkadaşlar. Bundan bir güzel haberiniz var. Hiç beklemediğiniz zaman da size haber geliyor arkadaşlar. Belki siz diğer e, farkında da değilsiniz. Belki sizin iş yerinizde olabilir. Sizden hoşlanıyor bu adam. Farkında da değilsiniz arkadaşlar. Yakında bu size açılabilir. Ama şunu da görüyorum arkadaşlar. Sizin aklınızda, fikrinizde başka biri olduğunu görüyorum canlarım. Kimden niyetim, enerjim tuttuysa ben bence diyorum ki bu yeni gelene bir şans vermenizi tavsiye ediyorum. Çünkü altı çok aydınlık çıkmış. Arkadaşlar bakın böyle üç dört kişi birbirine biraz ağız dalaşına girebilir. Bir yere misafir mi gidiyorsunuz? Çünkü e, böyle o kadar kalabalık bir aile olduğunu zannetmiyorum. Bir kalabalık yere giriyorsunuz. Orada dört e, kişilik ailede bir ağız dalaşı olabilir arkadaşlar. Böyle hararetli hararetli konuştuklarını görüyorum arkadaşlar.
Biraz moraliniz bozulabilir ama ki e, yani bunları aralarını siz düzeltiyorsunuz arkadaşlar. Belki bunlar sizin kardeşleriniz olabilir canlarım. Çünkü bakın sözünüz dinlediğini görüyorum. Bunlar sakinleşmesine siz sebepçi olabilirsiniz. Burada C harfi var arkadaşlar. İsminde, soy isminde C, soy isminde de olabilir. Bir de L harfi var arkadaşlar. Öyle birisinden bir özür dilemeye düşünen biri var. Belki bayan olabilir, belki erkek olabilir. Tam belli çıkmamış arkadaşlar. Kapının önüne kadar geldiğini görüyorum ben. Bakın canlarım, belki kocanız, belki kim bilmiyorum. Burada diyorum ki yani izleyen niyetine kahve fal bakın. Şurada ne güzel hayatımız vardı diyorsunuz. Bakın sırtını dönmüş gitmiş. Bunu gittiğinde de bakın arkada bir iki kadın var. Sizin arkanızdan bir şeyler anlatmış. Yani doğru düzgün olmayan bir şeyler anlatmış. Bakın ikiniz aranıza mesafe girmesini şey yapmış. Yakında bunu öğrenebilirsiniz. Belki karşı taraf, sizden giden adam öğrenebilir arkadaşlar. Çok pişman oluyor, özür dileyecek. Sizin evinize koşa koşa geliyor. Belki burada gelen o olabilir arkadaşlar, kapınıza kadar geldi dediğim. Arkadaşlar şurada bir yatan hasta var. Bakın arkadaşlar şurada yatmış bakın. Şurada yatıyor, böyle kapılara bakıyor arkadaşlar. Bir hasta ziyaret edebilirsiniz canlarım. Şurada da kaplumbağa çıkmış arkadaşlar. Kaplumbağa bir ev değişimi, değişimi olabilir, evlilik olabilir. Hızlı karar alabilirsiniz arkadaşlarım. Bakın arkadaşlarım şurada da bir oturan kadın görüyorum. Belki de birini alıp bir yere götürüyorsunuz. Belki hastaneye götürüyorsunuz. Belki ilahi hastane değil. Belki bir yere gezmeye götürüyorsunuz. Öyle dua alıyorsunuz ki. Öyle oturduğu yerde dua ediyor. Bu ailenizden biri olabilir arkadaşlar. Kan bağını olan ailenizden biri olabilir. Çünkü sürekli yanınızda olduğunu görüyorum. Her zaman diyorsunuz ki her zaman böyle sıkıntı yaşadığımda yanımda oldun diyorsunuz. Belki bu sizin anneniz, belki ablanız olabilir arkadaşlarım. Uzun yoldan bir misafiriniz gelecek. Hiç haber vermeden geliyor arkadaşlar. Sevinirsiniz, mutlu olursunuz. Elinde de küçük bebeği olduğunu görüyorum canlarım. Arkadaşlar böyle bir saçınızda, başınızda, bir stilinizde değişim yapıyorsunuz arkadaşlar. Herkes de böyle şaşırıyor. İnce zayıf görünmeye başlıyorsunuz. Misal diyeyim, her, her zaman spor giyinen, giyinen birisiniz ama kıyafetinizde şimdi spordan da şeye giymeye başlarsınız arkadaşlar, topuklu falan. İnsanlar o iyice şaşırıyor. Saçınızda belki hmm, Kıy-, kıyım kıyafetinizde böyle değişim yaptığınızı görüyorum arkadaşlar. Sanki çok işinize yarayacağınızı düşünüyorum. Herkes de diyecek on yaşına daha gençleşmişsin arkadaşlarım. Kimden dileğim, niyetim tuttuysa arkadaşlar sizler için. En güzel niyetlerimle canlarım. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın canlarım. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Arkadan bu fallar gelişinde görürsünüz arkadaşlar. Yeni paylaştım. Bazen yorgun oluyorum arkadaşlar. Her gün her gün bazen yorgun olduğum için zaman buldukça sizlerle şey, YouTube'a şey yüklemeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın şurada da horoz var arkadaşlar. Tam tamın üstünde bakın horoz var. Böyle hızlı bir haber alıyorsunuz canlarım. Bakın uzun zamandır gidemedim diyorsunuz. Belki bu sizin küçükken büyüdüğünüz e, köy olabilir. Büyüdüğünüz ilçe olabilir arkadaşlar. Bakın oraya hiç gidemedim diyorsunuz. Büyüdükçe bakın oraya gittiğinizi görüyorum. Burada da bakın üç dört tane eve giriyorsunuz. Bakın ev ziyaretiniz olabilir. Belki akrabalarınızdır. Büyük yaşı büyük insanlar olabilir arkadaşlar. Öyle gidip geldiğinizi görüyorum. Canlarım. Bakın şuralarda diyorsunuz ya ben bir iş becermeye çalışıyorum. Birini düzelteyim, biri niye böyle oluyor? Arkadaşlar bir şey şimdi düzelttim deyince ikincisi mi çıkıyor? Yani kendinizi çok yorgun bitkin mi zannediyorsunuz canlarım? Kafanızı üstünde bu kadar yani düşünceler dolu olduğunu görüyorum. Hangi tarafa adım atacağınızda şaşırmış vaziyettesiniz. Arkadaşlar bakın her şey akarına yolunu bulur diyor. Her şeyi akışına bırakın. Bakın yol bulunuyor. <coughs> Pardon. Arkadaşlar bakın şurada da bakın burası cami olabilir arkadaşlar bakın. Camide de bakın secde edip dua okuyan bakın insanları görüyorum arkadaşlar. Gittiğiniz köyde mi belki namaza katılabilirsiniz. Belki bir şeye katılabilirsiniz arkadaşlar. Belki bakın şurada da şey var. Belki bu cenaze de olabilir arkadaşlar. Bakın cenaze şey için mi gidersiniz bilemedim arkadaşlar. Şurada da cenaze şeysi tahtası çıkmış arkadaşlar. Burada ondan gelirken böyle rahatlıkla geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın yolda gelirken de böyle şurada yolculuk yaparsınız. Şu yoldan geçiyorsunuz. Öbür yolda dönüşünüz var. Bakın şurada da bir kadından bir güzel haber alıyorsunuz. Evinize yakın yerde arkadaşlarım. Dilek tutmayı unutmayın arkadaşlar. Dilekleriniz inşallah olur. Yorum yapıp beğenmeyi unutmayın canlarım. Sizler çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.